Herkese merhabalar. Ben Operatör Doktor İlyas Şahin. Bugün sıkça sorulan e, proktoloji terimi ve bu alanla ilgili sohbet etmek istiyorum. Proktoloji Yunanca bir kelime aslında. Prokto makat bölgesi demek. Loji de bilim, yani proktoloji makat bilimi, yani makat hastalıklarıyla ilgilenen bilim dalı anlamına gelmekte. Proktoloji alanına giren hastalıklar nelerdir? En başta hemoroid yani basurlar gelmekte. Yine anal fissürler yani makat çatlakları, makat yırtıkları bu alana girmekte. Yine anal bölgedeki apseler ve makat kenarından iltihabi akıntı yani anorektal fistüller bu alana girmekte. Bunun dışında kıl dönmesi tabii ki bu alana girmekte. Oldukça yaygın görülen bir hastalık. Yine makattan kanama bu alanla ilgilidir. Tabii makattan kanamada birçok vakada ayrıcı tanı için, doğru tanı için rektosigmoidoskopi veya kolonoskopi işlemi gerekmektedir. Anal bölge sihirleri proktoloji alanına girmekte. Kısaca bu hastalıkları söyleyebiliriz. Anal bölge hastalıkları utanma duygusu gibi nedenlerden dolayı hekime başvuruları birçok zaman fazla geç olmakta. Bu da hem hastanın uzun süre konforsuz, sıkıntılı bir yaşam sürmesini sağlıyor, hem de gerekebilecek bir girişimi çok daha basit, çok daha kolay atlatacak iken daha ağrılı, daha ciddi bir girişim olmak zorunda kalabiliyor hastalar. Tabii bu burada bizim için, hekimler için makat bölgesi hastalıkları da herhangi bir guatrdan bizim için bir farkı yok. Dolayısıyla gecikmeye mahal vermemek için bence çok zamanında ve erken dönemde hekime başvurmak çok önemli. Örnekler verebilirim. Örneğin hemoroid cerrahisinde erken evrelerde işte lazerle hemoroidektomi veya bant ligasyonu gibi birçok küçük cerrahi girişimlerle erken dönemde halledilebilen vakalar var. Ama aynı hemoroid hekime başvurmada çok geciktiğinde hem konforsuz bir süre yaşamakta, ciddi anlamda konforsuz bir süre yaşıyor, hem de ameliyat daha ciddi bir ameliyat olmak zorunda kalıyor ve ameliyat sonrası süreçte biraz tabiri caizse cefalı olmakta. Yine anal fissürler, makat çatlakları, erken dönemde anal fissürlerde botoks tedavisi gibi non-operatif ameliyat gerektirmeyen yöntemlerle halledebildiğimiz halde ilerleyen çok geciken vakalarda mecburen cerrahi girişim gerekmekte. Tabii hastanın yine konforu düşmekte. Bütün bu hastalıklar için bunu bahsedebilirim. Yani işte kıl dönmesi için örneğin çok geciktiğinde küçük müdahalelerle halledebileceğimiz kıl dönmesinde çok büyürse ciddi bir cerrahi müdahale ve hatta bazen flap dediğimiz yandan bir deri kaydırarak kapatmak zorunda kalıyoruz. Tabii hasta için çok daha sıkıntılı bir süreç oluyor bu, bu süreçler. Sizlerde de bu bölge rahatsızlıkları var ise çok fazla gecikmeden Mutlak hekime başvurmanız çok daha işi kolaylaştıracağından ve konforunuzu arttıracağından çok önemlidir. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.